Dostlar, bugün Kırşehir Kaman'dayız. Değerli takipçilerim. Bugünkü konumuz iki yıllık kalemden, iki yıllık ceviz dalından aşı kalem olur mu? Arkadaşlar genelde bizim ceviz aşısı olarak bir yıllık pişkin kalemler kullanılır e, aşı için. Fakat iki yıllık sürgünlerden de çok güzel kalem olur. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde bir kalem, dalımız var iki yaşında. Şöyle keselim. Bakın. Bu, şuradan bir kalem yaparız. Şuradan bir kalem yaparız. Daha sonra boşluk bırakır. Şuradan bir kalem yaparız. Daha sonra şuradan bir kalem yaparız arkadaşlar. Bakın bu şekilde gidiyor. Kalemlerimiz de bu şekilde bakın arkadaşlar. Altlarında uyur gözler var. Kör gözler var. Bakın. Bu kalemlerimi nasıl alıyoruz? Budaklı alıyoruz. Bakın sıfır kesmiyoruz. Masa tipi kesimden de biraz daha uzun bırakacağız arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde depolarken, saklarken bakın buralarda makasın ucunda buralarda meyve sürgün gözleri var. Gözleri patlayacak. Bu artık kalemimizin sonu arkadaşlar. Bakın. Biz kalemlerimizi iki yıllık yaparken şuralarda gözler var arkadaşlar bakın. Bu gözler olmasa bile burada uyur gözler var. Budakların altında gözler var. Burada hiç göz olmasa bile şu budak altlarından, boğumlardan kesinlikle arkadaşlar göz çıkar. Bakın. Şu şekilde, bu şekilde. Bakın. Bu bir Chandler kalemimiz. Bakın arkadaşlar. Çok küçük uyur gözler. Bakın. Bunlar geç patlar. iki yıllık kalem, bir yıllık kaleme göre geç patlar. Fakat kırmızı kırmızı patlayacağın garanti olur arkadaşlar. Bakın bu gözler. Kırmızı kırmızı patlar, garanti büyür. Bir yıllık sürgünün gözü yeşil patlar. Sonra kuruyabilir. Ama iki yıllık kalem gözü hiçbir şekilde arkadaşlar kuruma yapmaz. Bakın arkadaşlar full dolu gözlerin altı. Bakın. Budak altları full dolu, göz dolu. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde iki yıllık cevizlerimizin kalemlerini saklarken e, biraz daha e, dikkatli olmak gerekiyor. Uçlarına mum veya e, macun çalıp saklamak gerekiyor. Bunu ne yapacağız? Nasıl e, saklayacağız? Bu şekilde çuvala girecek şekilde bu şekilde koyacağız. Çuvalımıza koyduk. Bir tane de bakın arkadaşlar çuvalımızdan bir tane yıllık sürgün alayım. Bir tane de iki yıllık göz. Bakın işte aradaki fark. Yıllık sürgün, iki yıllık sürgün. Bunu kalem yaparken arkadaşlar bakın normal kalem şeklinde kestik. bir, iki, üç olarak bıraktık. Gözün üzerinden biraz Bu bu şekilde bir yıllık kalemimiz. Şu da arkadaşlar, şurada kalemimizin sünnet e, payını hesapladık. Bakın şuradan şöyle şuradan testere çalıp şuradan sünnet kısmı yapalım. Bir budak, iki budak, üçüncü budak. Buradan kestik arkadaşlar. Kalem olarak da görelim. Bakın canlı gözler, sürgün gözler, kör gözler, canlı gözler, kör gözler. Bakın şu boyunlu göz, düğme göz. Bakın buradaki gözler de bu şekilde arkadaşlar. İki yıllık daldan da iki yıllık sürgünden de ceviz aşı kalem olur arkadaşlar. Olmazdı bir şey yok. Yeter ki düzgün olsun, içi dolgun olsun. Çeşit olarak da ismine doğru olsun arkadaşlar. Bu bahçemiz Kırşehir Kaman'da yaklaşık bir burada tahmini yüz yüz yirmi dönüm arası bir bahçe. Ağaçların üzerinde değişik değişik numaralar var. Çeşitler, farklı çeşitler var burada. Kaman bir, Kaman beş, Chandler, Fernor, Franket, hep her çeşit var numaralandırılmış. İsmine doğru olmasını böyle karışık bahçelere dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada kesim yaptık. Bunları baharda aşı yapacağız. Çeşitleri belirledik. Bu şekilde arkadaşlar. iki yıllık aşı kaleminden de iki yıllık daldan da ceviz aşı kalemi olur. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.